Aşk kalbin cilası. Yalan mı sevdiğim, yalan yalan, kalan mı sevdiğim, yarım yarım. İstemem seni yarı yolda koyarsan, ömürlük sevdim, kömürlük değil aşkım. Yalan yalan başkası, yüzdeki maskesi, üç günlük dünyada aşk aşk aşk, aşk kalbin cilası. Üç günlük dünyada aşk aşk aşk, aşk kalbin cilası. Yalan yalan başkası, yüzdeki maskesi, üç günlük dünyada aşk aşk aşk, aşk kalbin cilası. Üç günlük dünyada aşk aşk aşk, aşk kalbin cilası. İstemem seni yarı yolda koyarsan, ömürlük sevdim, kömürlük değil aşkım. Yalan yalan başkası, yüzdeki maskesi, üç günlük dünyada aşk aşk aşk, aşk kalbin cilası. Üç günlük dünyada aşk aşk aşk, aşk kalbin cilası. Yalan yalan başkası, yüzdeki maskesi, üç günlük dünyada aşk aşk aşk, aşk kalbin cilası. Aşk kalbin cilası.